Allah Allah, neden burada uyudu acaba? Dur şuna güzel bir kahvaltı hazırlayayım da öyle uyandırayım. Mazhar sevgilim, kalk artık. Aa, ilk defa bir kere söylediğimde uyandın. Neden burada uyudun hayatım?
Yok bir şey canım. Dün akşam bir avukat geldi ve babamın vasiyetini okudu. Babam bana evlenip çocuk yapmamı ve soyumuzu devam ettirmemi vasiyet etmiş.
Ay, ve sen de inandın.
Tabii inandım çünkü doğru.
Bana kalırsa bu bir tezgah. Hissetmiştim zaten. Demek son numaraları buymuş ha? Bence üzerinde durmaya bile değmez değil mi hayatım?
Ben hiç öyle düşünmüyorum Ruhsar'cığım.
Nasıl yani? Bütün bunlara inandın mı sahiden?
Evet. Babamın vasiyetini yerine getirip bir an önce evlenmem lazım. Üzgünüm.
Peki sana böyle bir vasiyetin olmadığını ispatlarsam ne yapacaksın?
Nasıl ispatlayacaksın ki?
Seni geçmişe götüreceğim ve her şeyi kendi gözlerine görmeni sağlayacağım. O zaman ne annenlere ne de bana inanmak zorunda kalmaz, gördüğüne inanırsın.
Peki böyle bir şey gerçekten yapabilir misin?
Yalnız çok önemli bir şey var. Kesinlikle geçmişte hiçbir şeye müdahale etmememiz gerekiyor.
Tamam, hadi Ruhsar'cığım gel gidelim.
Allah kahretsin, yine koordinatları tutturamadım.
Kaptanın seyir defterine ek, Ruhsar yine koordinatları tutturamadı. Şu anda çok eskilerde bir Osmanlı kasrının bahçesindeyiz.
Üf ya, dalga geçme be.
Ne yapayım? Yanlış yere getiriyorsun.
Fena mı yani? Saraylı aile de sarayına geldik. Hem nasıl olsa sizin kökleriniz de saraylı. Yabancılık çekmez.
Sen kimsin?
Ben mi kimim? Mazhar ben.
Bre bu ne biçim kılık kıyafet? Maskara balosuna mı geldin?
Maskara balosu ne ruhum?
Tüh, tutturamadık. Böyle melez kırma yarı yarıya zenci oldu. Ama ben seni şimdi komple kompela gibi yapacağım.
Ruhsar sakın ha.
Bu sarayda ne iş yaparsın sen bre Mazhar Efendi?
Ben mi? Ben şey ya...
Mazhar, onlara yeni harem ağası olduğunu söyle.
Ben yeni harem ağasıyım.
Bir dur şu konuşmayı da halledelim. Şimdi tekrar et laflarını.
Ben yeni harem ağasıyım Muhafız Bey kardeşim.
Ha iyi o zaman. Bizimle birlikte paşaya geleceksin.
Gidelim Muhafız Bey kardeşim, gidelim. Ruhsar Paşa diskoya dansa gidiyoruz galiba. Yahu ben sevmem.
Mazhar saçmalama Allah aşkına. Kafan uçacak, sen hala danstan bahsediyorsun.
Ay Allah, ay Allah.
Allah Allah! Ruhsar beni düzelteceksin değil mi? Eski açık rengim çok daha yakışıyordu.
Ay merak etme şu durumu halledeyim, hemen düzelteceğim. Hangi yıl, hangi ay, hangi günde olduğumuzu öğrenir öğrenmez gideceğiz buradan.
Paşam yeni harem ağasını getirdik.
Söyle bakalım, daha önce hangi haremlerde çalıştın?
Daha önce mi Bizans İmparatorluğu'nda ve Selçuklu Sultanlığı'nda çalıştım efendim.
<laughs> Amma da salladın ha.
Pek âlâ, pek sevindim. Öyleyse hadım da olmuşsundur sen ha?
Olmadım efendim.
Ne yaptın Mazhar? Oldum deseydin ya, yandın şimdi.
İyi, iyi. Bizim için bir mahzuru yok. Öyleyse seni biz hadım ederiz.
Edin efendim.
Bu adamı tiz götürüp iyice bir hadım etsinler. İyice. Cillop gibi olsun ha. Sonra da İbrikçibaşı Mahmut'un kızı Menkıbe'nin yanına götürün. Harem ağalığını Menkıbe'nin nezaretinde tamamlasın. Ha durun. Menkıbe'ye de söyleyin, azgınlık etmesin.
Baş üstüne paşam.
Allah Allah Allah'ım dur. Ay.
Soyunuz ta 3. Mahmud'a dayanıyordu değil mi Mazhar Bey?
Bırak şimdi bunları Ruhsar, nasıl hadim olunuyor acaba?
O var ya o.
Anlamadım.
Kuş uçuyor Mazhar, hem de bir daha geri dönmemek üzere.
Aman yarabbim, uçuma iyilik sağlık, kuşumu bırakın ya, kuşumu bırakın. Hadim olmak istemiyorum.
Çok konuşma lan Arap. Ne yani, hareme erkek halinde mi gireceksin? Zınduk!
Ay Allah'ım, o bir kelebek ayol, bırakın.
Mazhar, minik kuşum. Valide Sultan geldi.
Biz geldik.
Mazhar Bey, Allah'ın emri ve babanızın vasiyetiyle evlenmeye geldim.
Gel kızım gel gel. Aa, nerede bu çocuk? Ay, halbuki bizi bekleyecekti.
Ay anne sakın Müfit Beyler'de olmasın. Ben hemen bir gidip bakayım.
İstemez. Otur oturduğun yerde. Senin niyetinin başka olduğunu anlamadığımı mı sanıyorsun? Aman bıktım vallahi bu kızdan artık canım.
Ay yoksa Mazhar Bey babasının vasiyetini yerine getirebilmek için acele başka birisiyle evlenmeye mi gitti?
Tez yürü çabuk. Senin şimdi bir azam Keskin Efendi'ye hadım ettiriverelim.
Ya yapmayın etmeyin Ruhsar, yardım et bana.
Ay neden korkuyorsun hayatım? İnsan sünnet olmaktan korkar mı hiç? Ne güzel erkekliğe adım atacaksın işte.
Ya saçmalama, ben senin kocanım.
Doğru. O zaman gidelim.
Ay Ruhsar!
Nereye kayboldu bu Arap? Neredesin lan Arap? Paşa bizim kellemizi vurdurur valla. Tez bir Arap bulalım.
Ay ay ay. Ya Ruhsar şu halimi düzeltsene.
Tamam dur.
Yeter artık Menkıbe, yeter! Sabahtan beri kafamın etini yiyorsun. Vazgeç bundan artık.
Baba, babacığım.
Saçmalama. Gel buraya. Saklan çabuk.
Unutma, biz geçmişteki hiçbir şeye dokunamayız.
Tamam Ruhsar.
<laughs> Ay ben mi başının etini yiyorum? Gerçekleri görmen lazım artık Kahrettin Bey. Mazhar'ın evlenme yaşı geldi de geçiyor bile. Bir an önce evlenmesi gerek.
Gerek, evet.
Ha, evlenmek mi? Çocuk 18'ine daha yeni girdi ya.
İyi ya işte, bir erkeğin askerlik yapmak için en verimli dönemi nasıl ki 20 yaş ise çocuk yapmak için de en verimli yaşı 18'dir.
18'dir.
Hayır Menkıbe. Ben erken evlendim de ne oldu? Hah, başım yandı. Oğlumun başının yanmasına izin vermem. Oğlumun erken evlenmesini istemiyorum. 40 yaşına gelince düşünsün evliliği.
Anne, peki ben ne zaman evleneceğim?
Sen sus bakayım, çocuklar böyle şeylere karışmazlar.
Ya konuşurlar.
Hala konuşuyor.
Mazhar Bey, gözünüzde görüp kulağınızda duydunuz mu?
Geldim gördüm, vallahi çok şaşırdım.
Aa, ayol hiç olur mu? Saraya dayanan soyumuz sonra nasıl devam edecek?
Etmesin efendim. Oğlumuz rahat ve huzurlu yaşasın yeter.
Mazhar'cığım duyuyorsun değil mi? Baban senin asla evlenmeni istememiş.
Öyleymiş.
O zaman bundan sonra ben ne dersem ona inan, tamam mı?
Tamam ruhum, sen nasıl istiyorsan.
Onu bunu bilmem Kahrettin Bey. Mazhar'ımı evlendirmezsem kahrolurum ben.
Yeter Menkıbe, kapat bu konuyu.
Evet, kapat konuyu.
Dur, aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Ne geldi Ruhsar?
Döndüğümüzde annenler seni evlendirmeye kalktığında hiçbir şey söyleme, olur mu?
Zaten söylesem de inanmazlar ki Ruhsar. Ne diyeceğim, ben babamın yanından geliyorum mu diyeceğim?
Kahrettin Bey, kendinizi Evren Paşa mı sandınız? Bu evde sıkı yönetim mi var?
Aksine Menkıbe, ben oğlumun özgürlüğünü istiyorum.
Özgürlüğünü istiyor, kar olsun aşizm.
Sen onların bulduğu kızla evlenmeye razıymışsın gibi davran ki bu %1 milyon o salak sarışındır. Ben o kurnaz annene gereken dersi vereceğim.
Ver valla. Ya Ruhsar, babamı gördüm, bir tuhaf oldum. Onu öyle çok özlemişim ki.
Doğrusunu söylemek gerekirse ben de babanı çok sevdim. Demek ki sen babana çekmişsin.
Bir gün belki hayattan, geçmişteki günlerden bir teselli ararsın. Bak o zaman resmime.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El